Aşık Veysel, Dadaloğlu, Pir Sultan Abdal, daha sayamadığım niceleri. Halk edebiyatında bir tür vardır. Genelde Karacaoğlan'da o çok görülmüştür, varsağı türü. Ben bir de Karacaoğlan'ı yad etmek istiyorum. Onun varsağı türü bir şiiriyle. Varsağı yiğitçe bir havayla okunur. Ezgisi farklıdır. Çokluk içinde bire, hey, hey gidi gibi ünlemler yer alır. Genelde Güneydoğu'da yaşayan Varsak Türklerinde görülür. Ama biz bir analım Karacaoğlan diyorum şiiriyle. Yürü bire Bulgar Dağı, hemen dağlar sendem olur. Yaylalı sümbüllü yurtlar, büyük evler sendem olur. Yükseğinde döner kuşlar, engininde kervan işler. Kürk giydirir, at bağışlar, yiğit beyler sendem olur. Yaylası ufak tepeler, yağar yağmur, kar sepeler. Kulakta altın küpeler, hemen dilber sendem olur. Karacaoğlan düz ovalar, Şahin'in keklik kovalar, inil inil taş yuvalar, büyük seller sendem olur. Allah tüm ecdada rahmet eylesin. Cinas şiiri, hani hepiniz bilirsiniz. Ben böyle küçük bir dörtlükten örnek vereyim. Böyle bağlar, böyle bağlar, yar başın böyle bağlar, gül açmaz, bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar.